Selamünaleyküm hocam. Sizi tanıyabilir miyiz?
Aleykümselam. Yusuf Erbaş ismim. Buraya sekizinci kafile, Trabzon kafilesini getirdik. Trabzon, Rize, Artvin, Doğu Karadeniz bölgesinden hacılarımızı getirdik.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam az önce vakfemizi yaptık. Ee, birazdan Müzdelife'ye geçeceğiz. Ee, o tarafı bize biraz anlatabilir misiniz?
Ee, dediğiniz gibi vakfemizi tamamladık elhamdülillah. Rabbim nasip ederse e, akşamdan sonra buradan Müzdelife'ye hareket edeceğiz. Müzdelife'de vakfemizi yapacağız. Yatsı vakti, akşam namazı ve yatsı namazımızı e, cem ederek kılacağız. Daha sonra oradan Cemerat'a, şeytan taşlamaya doğru yürüyeceğiz. Allah nasip ederse. E, hacılarımız da heyecanla bekliyorlar. Ee, İnşallah şeytanı da taşlayıp bugünkü görevlerimizi tamamlamayı düşünüyoruz. Fakat e, buradan şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de memleketimizde herkes e, buralara gelmek için, Arafat'ta vakfe yapabilmek için, hacı olabilmek için gönlünden geçiriyordur, dua ediyordur. E, kura bekleyenler vardır uzun müddettir. E, fakat haccı mümkün mertebe daha genç yaşta, sağlığımız, sıhhatimiz elverişliyken, işi gücü bırakıp emekli olduktan sonra kuraya girmektense biraz daha mümkün mertebe gençken, sağlıklı, sıhhatliyken gelmek gerçekten önemli. Çünkü uzun bir yol yürüyeceğiz, meşakkatli oluyor. Ee, İnşallah Rabbim de memleketimizde, bütün dünyada, bütün Müslümanlara en yakın zamanda hacca gelebilmeyi, haccı mebrur yapabilmeyi nasip eylesin. Gönlü buralara gelebilme hasretiyle yanıp tutuşan, ellerini semaya kaldırıp Allah-u Teala'ya dua eden ne kadar Müslüman varsa, buraya gelme hasretiyle bekleyen ne kadar Müslüman varsa Rabbim inşallah en kısa müddette onlara da haccı mebrur yapabilmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Amin hocam.
Allah razı olsun.